Abla? Hayır olsun ya.
Sen dini bütün bir adamsın değil mi Haki?
Elhamdülillah.
Seni Osman'ın vekili olarak aileye ilan edeceğim. Osman'ı da ikna edeceğim. Ama sen de Mehmet'i geri getireceksin. Tamam mı? Kur'an'a el bas.
Bismillah. Yemin olsun.
Güneş, iyi misin?
Yunus nerede?
Odasında.
Yunus!
Ne oldu şimdi ya?
Yunus! Yunus aç şu kapıyı!
Konuşmak istemiyorum seninle. Git.
Aç dedim sana, aç, vereceksin bunun hesabını Yunus, aç şu kapıyı! Çocuk musun sen?
Nermin Hanım bütün aile acilen çalışma odasında toplansın dedi de sizi de çağırıyorlar.
Evet. Ailemizin avukatı da geldiğine göre başlayabiliriz.
Ne oluyor teyze?
Hayırlı bir iş hayatım. Güneş'cim, avukatımız olarak söyleyeceklerime senin de şahit olmanı istedim. Seni o yüzden buraya çağırdım.
Hay maşallah kocama.
Bugün öğleden sonra yapılacak olan konsey toplantısı için Osman'ı ve Maçari ailesini temsilen erkek kardeşim Haki'nin katılmasını uygun buluyorum.
Osman eniştemin haberi var mı?
Osman enişten Güneş'cim hasta yatağında ve şu anda sağlıklı karar verebilecek durumda değil. Küçük oğlunu evlatlıktan reddetti. Büyük oğlu da vekili olmayı kabul etmedi. Bu durumda konseyde Maçari ailesini temsil edebilecek tek kişi Haki'dir.
Hakimi temsil edecekmiş bizi bugün konseyde.
Osman?
Evet Nermin Hanım, seni dinliyorum. Devam et.
Yok yani biz senin yokluğunda...
Sen ne zamandan beri aile işinde söz sahibisin he? Haki Paşa, hazır mısın ateşten gömleği giymeye?
Hazırım inşallah enişte.
O makama hazır olunmaz. Haki Efendi, hazır doğulur. Sahibi de bellidir. Bundan sonra Maçari ailesinin başı Azil'dir.